Merhabalar sevgili dostlarımız. Bugün yine bir sera gezisiyle birlikteyiz. Ee, Kartal sahilde Yalova Bahçe Market serasını sizlerle gezeceğiz. İstanbullu takipçilerimizden bu yönde talepler oldu. Bize İstanbul seralarını çekin dediniz. Daha önce de buranın müşterisiyim ben. Yani birkaç defa gelmişliğim var. Bahçemde bazı farklı çiçeklerim buradan arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kolaçan yaptık. Ee, yine farklı türler var. Ee, vakit kaybetmeden gezimize başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, şöyle baktığınız zaman sahilde Maltepe yönüne giderken sağda olmakta. Şöyle Yalova Bahçe Market olarak geçmekte. Arkadaşlar burada bu e, mağaza yıllardır bulunuyormuş. Fakat ben çiçeklerle ilgilenmeye başladıktan sonra dikkatimi çekti. Yıllardır e, buraya yakın bir bölgede oturuyorduk, Yakacık'ta. Kartal Yakacık'ta. E, ama maalesef dikkatimizden kaçmış. Bahçemiz yoktu o yüzden belki de. E, şimdi şöyle biraz da seri olmaya çalışacağım inşallah. Çünkü çok fazla bitki var. E, girişte şöyle cennet bambuları yapraklarının rengi ile dökülmeyen yaprak formu ile bahçelerde harika bir görünüm sunar. Şöyle e, kordilin türleri var. Bunları farklı renkler bir arada bahçede tasarlıyorsunuz. Kırmızı kordilin harika kızıl renkte fiyatını görüyorsunuz. Ve beyaz alacalı saz deniliyor. Şöyle bakarsanız bunlar da bahçelerde, tasarımlarda görürsünüz. Bu siyah renkli çok ilginç ya. Şöyle bakarsanız siyah yapraklı Osmanlı çimi. Parfüm deyince parfüm Melisa sandım. Şöyle yapraklarına bakın. Parfüm kutusu deniliyor. Bilimsel adı Konfusa, farklı. Parfüm Melisa değil, farklı. Arkadaşlar bu çok güzel. Zam, yağmur zambağı zıp çıktı yirmi lira, koca saksı ama. Şöyle bakarsanız harika çiçekleri olur. Şöyle kasım patılar, dükkan girişi. Daha içeri girmedik arkadaşlar. Biberler burada. Biberler şöyle saksı on lira, dokuz doksan. Biberler kalıcı bir bitkidir biliyor musunuz arkadaşlar? Kışın dondukları için dışarıda e, giderler. Eğer belli ısıda bırakırsanız devam ederler. Sonraki yıla biberlerini verirler. Şu anda bu güzelliği tanıyorsunuz.
Karanfil deste gider, kokusu dosta gider. Benim gönlüm sendedir, senin gönlünde kimler? Evet, bu güzellikler şarkı söyletti şu anda. Evet, Europs pectinatus, sarı papatya, yirmi beş lira. Bunlar kışa dayanıklı, kışın açarlar. Grevillea türü arkadaşlar farklı, ee, yumuşak yapraklı sarkıcı tür olarak geçmekte. Şöyle çiçeklerine bakın. Bundan edindim ben. Çok ilginç çiçekleri var. Şöyle bakarsanız. Biraz bakın arkadaşlar. Evet, İstanbullu takipçilerimiz. Artık bana sorup sorup durmayın. Şimdi start aldık. İnşallah e, diğer İstanbul seralarını da sizlere görüntüleyeceğim. Evet arkadaşlar, limon çiçekleri harika görünüyor. Kokusunu iletemiyorum sizlere. Bu bir güzellik. Bu bölüm şu tarafa baktığınızda çok hoş dekoratif saksılar var. Birazcık onlara göz gezdirelim. Evet, altmış lira üzerinde yazıyor bu sepet saksılar. Şöyle teraryum tarzı bitkiler, kalanşo. Şöyle dekoratif olarak böyle koyulmuş. Evet, pileya. Şöyle bakar mısınız nasıl oradan fidelemiş rizomlarından minik minik yavruları var. Pilea çok değerli bir çiçek. Peperomia da aynı şekilde. Zümrüt dalgası da denilmekte. Ve hemen burada e, yılbaşı çiçeğini görüyorsunuz harika renklerde. Yanında telgraf çiçeği, aşk merdiveni ve farklı bir tür. Orada bir de pileya gördüm ben. Pileya. Harika görünüyor. Evet, yine saksılarla birlikte. Bu saksılar on beş lira arkadaşlar. Şöyle renklerine bakın. Güzel renkler. Ve paşira, e, bonsai. Şu saksı hoş, yüz yirmi beş lira. Ve salon sarmaşığı. Şöyle bakarsak mandalinalar, limonlar fiyatı dört yüz elli lira böyle büyük ağaç olarak. Ve telgraf çiçeği harika. Biraz tüylü ve bordo. Farklı bir tür bu. Şöyle bakarsanız.
Evet, starliçe ve farklı çiçekler, sepet saksılar. İrili ufaklı. Şöyle fikir olsun arkadaşlar. seksen lira, altmış lira değişen fiyatlarda. Bardak saksılar var. kırk beş lira kase formunda saksılar. Ve kütükten olanlar da var. Şu şekilde yirmi dokuz lira oval saksı. Sukulent için sanıyorum. Şöyle ahşap formda yirmi beş lira ahşap kutu fıçı model. Sanırım alacağım bir tane. Hep böyle bakalım. Burada çok kalmayalım. O kadar çok çiçek var ki arkadaşlar. Evet, şöyle teraryum yapmak için elma, armut biçimli böyle fanuslar da var. Aynı şekilde şöyle mor tutku, mor kadife, cinura çiçeği kocaman. Harika görünüyor gerçekten. Ve hemen yanında telgraf çiçeği açmış. otuz beş lira bu haliyle. Evet arkadaşlar, şöyle kan portakalı dediğimiz tür herhalde, yanılmıyorsak. Bu şekilde portakal, limon çeşitleri ve arkada kırmızı gördükleriniz Atatürk çiçeği dediğimiz aslında bir euphorbia türü. Şöyle ilerleyelim. Sukulentler, kalançolar. Kalançoların fiyatlarını da şöyle, bir dakika, para çiçeği diyor. Kalançonun bir adı da para çiçeği mi imiş? İlk defa duydum. Öğrenmiş olduk arkadaşlar. Para çiçeği bir sukulente diyoruz ama sıklamen e, görüyorsunuz. Hı hı. Arkadaşlar bir gelin gelin buraya. Şu güzelliği görüyor musunuz? Medinella e, magnificia, Medine gülü deniliyor. Çok. Bu da edinmek istediğim bir çiçek arkadaşlar. Ama yeni açtığı zaman çok daha hoştur. Şöyle sanki inci taneleri var. Çok hoş, inanın içim gitti. Şöyle yaprakların güzelliğine bir bakar mısınız? Fiyatı yüz yirmi lira bu haliyle. Hı hı. Evet arkadaşlar, Guzmanya. Biraz daha yaklaş istersen. Arkadaşım yardımcı oluyor bana. Şöyle Guzmanya içinden e, çiçeğini bu şekilde açıyor. Evet, bir kalatya türü dua çiçeği yine. E, yetmiş beş lira şu. Şöyle bakarsanız, şöyle bakın.
Arkadaşlar sesim biraz az gelecek ama böyle idare edelim. Bunlara tutmak istiyorum görüntülerken. O yüzden bu şekilde yaprak güzelleri. Şöyle devam edelim. Cam güzelleri. Şu anda ama çiçekli değiller. Onları göstermeyeyim size. Evet arkadaşlar, dua çiçeklerinden biri. Çok türleri var e, bunun da. Kalatya. Şöyle alt kısmı bordo, üstü pembeli, yeşilli. Harika bir çiçek. Fiyatı kırk beş lira. Bu arada serada her türlü bitki besini, vitamin, toprak, torf bulabilirsiniz. Şöyle e, telgraf türü var. Çok ince, küçük, minik yapraklı. Farklı türler. Bu da bir tür yine e, doğa çiçeği türü. Bu şekilde. Şunlara da bir bakalım. E, kurdele çiçeği. Ben çok seviyorum bunu arkadaşlar. Şöyle dal uzatıp ucundan tekrar e, köklü yaprak veriyor. Ve çiçeklerini de açmakta. Evler için çok ideal bir tür. Aşk merdiveni yirmi lira. Gayet güzel bence. Uygun yani. Evet arkadaşlar, Japon gülü, Çin gülü dediğimiz bitki on yedi buçuk lira. Ee, burada paşa kılıcı var. Saç örgüsü gibi örülmüş zannedersem insanlar tarafından. Ben yapay benzeyen şeyleri sevmiyorum aslında. Çok doğal duracak, serbest duracak. Yani e, karışık duracaklar. Ben öyle seviyorum doğrusunu isterseniz. Hemen peperomia, zümrüt dalgası otuz beş lira. Uygunmuş. Evet, e, yetmiş beş lira antoryum. Flamingo, harikulade çiçekleri olan tür. Beyazı da var burada arkadaşlar. Bakın farklı duruyor. Genelde kırmızı olarak biliriz. Şöyle bakın. Şurada krotonlar var. Salon çamı iki yüz lira. Şöyle bakın, cinurolara bakın arkadaşlar. Burada yirmi beş lira bunlar. Bu şekilde. Sürekli bunun tanıtımını da yaptım ben sizlere. Başka bir seradan almıştım. Özellikle baskı da yaptım sizlere alın diye. Çok güzel bir çiçek. Telgraflar ne kadar güzel. Şöyle bakar mısın? Çok sağlıklı görünüyorlar. Şöyle bir bakın. Evet, burada e, yuka e, elli lira. Bu tür bitkiler evlerde gerçekten çok e, doğal bir ortama katkı sunuyorlar. Hani çiçeği olsun olmasın E, insana huzur verici etkisi oluyor. E, Dieffenbachia bunlarda zehirli olduğu söyleniyor. Normalde zehirli bir türdür. Ama, e, yani pek de duymadık hani bunlardan yiyip de zehirlenen kişileri, olsa da çok nadirdir muhakkak. Birçok bitki zehirli arkadaşlar. Hani biz sonuçta çiçekleri süs bitkisi olarak kullandığımız için o yönde bir, e, tehlike oluşturmuyor. Evet, kırk dokuz lira. Bu altmış dokuz lira. Şu güzelmiş ya. Ne kadar? otuz sekiz lira. Şu elli dokuz lira. Güzel. altmış dokuz lira. Evet, sukulentler var. Şöyle yedi buçuk lira, beş buçuk santimlik saksılarda farklı türler bir arada. Şu şekilde. Çok detaylı gösteremeyeceğim. Dediğim gibi çok çiçek var. Daha bahçe bitkileri var. Dış mekan, onları görüntüleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bakın. Yedi buçuk lira, tekrar edeyim. Karışık bir arada. Burası dört buçuk lira. Şöyle farklı türler var epey. Şöyle dikkat ederseniz sizin maharetli ellerinize onlar çok daha güzel olacaktır. Şöyle sukulent saksıları var. dokuz on lira. Çok tatlılar. <laughs> Aynı fiyat. Ama ben genelde ayrı ayrı uğraşamıyorum. Bir genişçe bir saksıya hepsini toplayıp. Evet, burası da yedi buçuk lira. Şöyle bakın. on iki buçuk. Aa, bu helozonik gidiyor. İlginç. Adı ne? Crassula T- Tapınak sukulentmiş adı. İlk defa gördüm. Tapınak sukulent.
Şöyle taşa benzeyenler. Evet. Top kaktüsler var. yirmi yedi lira. yirmi yedi beş yüz. Şöyle yine farklı türler. Bunlar da aynı fiyat yirmi yedi beş yüz. Arkadaşlar yani gezmeye değer. Gelin, gelin, gezin. Fiyatları üzerlerinde zaten yazıyor. Evet, şöyle kaktüslerden biraz başımızı kaldırıp saksılara bakalım. Ee, az önce porselen işte sepet tür saksıları baktık. Burada da böyle naylon tür saksılar, her çeşidi, irili ufaklı boyutlarda. Evet arkadaşlar, dev kaktüslere geldik. Bunlar beş yüz lira. Şöyle yavruluyorlar. Bunlar bizi aşar bu. <laughs> Ay bunlar çok büyük. Evet arkadaşlar, dev boyutlu e, kaktüsleri görüyorsunuz. Adı ne? Ekinokaktüs. Ekino. Yani e, top kaktüs Türkçesi. E, farklı iki türü var sanıyorum. Biri üstten tüylü ama tüye ulaşamıyorum. Dikenleri şey yapmıyor. E, izin vermiyor. Gördüğünüz gibi çok kocaman. O yüzden kendimle beraber böyle çekilmek istedim. Burada yine kaktüsler epey büyük. iki yüz elli lira mesela şu. iki yüz elli lira. Bu da bir garabet, farklı bir şey. Ne kadar? Bu da iki yüz elli lira. Evet, burada da yine e, türleri var. üç yüz elli lira. Euphorbia ingens. Süt kaktüsün bir türü. Farklı bir türü arkadaşlar. Şöyle bakarsanız hani bizim, benim en azından evdeki şöyle yaprak veriyor. Bu farklı bir tür. Yapraksız ama vücudu benziyor. <laughs> Şurada e, tilki kuyruğu denilen böyle çamvari bir tür var. Sevimli, on dokuz lira. Ve burada e, zeze çiçeği var. Zamia, zamia. Böyle yumru köklüdür arkadaşlar. Evlerde çok e, kolay bir bakımı olan türdür. Yani ihmale gelen bir çiçek, ihmalleri tolere eden bir çiçek. Şu birazcık daha sivri yapraklısı sanki zezenin. Evet, bu biraz daha farklı geldi bana. doksan lira. Bu ne kadar? Bu elli lira. Demek kendi içinde Evet, yukalar arkadaşlar boyutlarına göre değişiyor zaten. Şöyle paşa kılıcı var. İki renkli, çok hoş duruyor. Da, böyle sıralı koyulduğu zaman dalga dalga duruyor. Aglaonema e, adı Çin herdem yeşili. otuz beş lira arkadaşlar. Çin herdem yeşili çok hoş. İsmi de çok hoş. Burada starliçeler var. E, muz çiçeği var arkadaşlar. Muz e, cavendish deniliyor. Muz fidesi elli lira arkadaşlar. Muz fidesi. Maymun maskesi denilen hangisi bilmiyorum. Yanında bitki yok. Evet, e, deve tabanı dediğimiz bitkiler var. Şöyle bakarsanız e, iki yüz elli lira arkadaşlar bunlar. Monstera. Bunun bir de daha ince farklı bir türü var. Onu da göstereceğim. Bunlar kauçuk arkadaşlar. Şöyle bakın, salon sarmaşık. Bu krotonlar çok güzel. Çok seviyorum bunların yaprakları böyle harikulade duruyor. Evet, e, cennet kuşu dört yüz lira arkadaşlar. Pahalı bir çiçektir ama çiçekleri harika. Evet, farklı bir tür dedim ya, Monstera'nın yani deve tabanının, şunun birazcık daha farklısı, parçalı deve tabanı deniliyor buna. Birazcık daha farklı. Hani rengi sarmaşığı vardı, biraz ona benzettim ben yaprağı. Bakarsanız çok büyük tabii. Bunlar üç yüz elli lira. Şöyle iki yüz lira Areka palmiyesi, yani dağ palmiyesi de deniliyor. Bir türüne şamadura deniliyor. Böyle büyüklüğüne göre fiyatları değişmekte. Mum çiçekleri var arkadaşlar. Fiyatını bakayım. yetmiş beş lira. Evet, e, telgraf çiçekleri gayet sağlıklı. İçerideler çünkü yirmi beş lira. Yine cinuralar. Evet, çingene şalvarı bana biraz farklı geldi. İresine hersti. Eh, zannedersem budandığı için yeni büyüyor. O yüzden rengi de soluk. Evet, burada kızıl saç çiçeği denilen bir bitki var. Ee, ilk defa gördüm ben bunu. Burada ilk defa gördüm. Şöyle fiyatı. Bilimsel adı Hamelia petens. Şu bir ton daha koyu renkli. Evet, farklı bir tür. Çiçeğini artık internetten bakarız. Turuncu gibi. Bu da krotonun farklı e, şekillisi arkadaşlar. Şöyle bakın, farklı yapıda. Aşmaya var. Şu anda çiçeği yok. Arkadaşlar burada farklı bir şey gördüm. Şöyle bakarsanız çok ilgimi çekti. Bakayım, alabilirsem alacağım. Ee, çok farklı. Adını adı yazıyordu şurada ama.
Dur bakalım, yazmıyordu, ben onu buldum. Neyse bunu sonra ben size açıklarım arkadaşlar. Şöyle çiçekleri var, farklı bir tür. Şu da farklı bir e, palmiye türü herhalde. Bir bakayım adına. Evet, çok güzel. Filipin palmiyesi arkadaşlar. Şöyle bakarsanız harika. Evet arkadaşlar, şimdi mağazadan dışarı çıktık. Arka bahçesi diye nitelendirebileceğimiz bir yer. E, burada zeytin çalılarını görüyoruz. E, cennet bambuları böyle sıra ile dizilmiş ama e, zeytin çalısı gerçekten çok uygun geldi bana. on lira. Şöyle bakarsanız böyle büyükçe saksılarda on lira. Cennet bambusu yirmi beş lira. Şöyle çiçek de açmış. Kışın e, açan çiçeklerden biri ve dayanıklı, yaprak dökmeyen bir tür. Hemen arkasında grevilla çalısı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da harika, farklı bir tür, çam çiçeği gibi. Yaprakları çam, çama benziyor. Çiçekleri böyle ilginç. Şöyle <laughs> cennet bambusu ve e, şeyler böyle sıralı dizilmişler. Ve çoban püskülü arkadaşlar. Hani küçücük fide almıştım ya. Onun büyük ağaç hali işte. Meyveleri de var. Evet, güzellik çalısı abelya. Çok uygun arkadaşlar, on lira. Alacalı çim zambağı arkadaşlar. Şöyle resmine bakarsanız. Yine alacalı yavşan otu. Hebe Veronica'nın bir türü ama küçük yapraklı. Hoş renklerde. O da on dokuz dokuz yani yirmi lira. Evet, hep tavsiye ettiğim çiçeklerden biri arkadaşlar. Gaura çalısı yirmi lira. Bahçesi olanlar için çok güzel kelebek gibi e, pembe çiçekler açıyor. Ve kaymak ağacı arkadaşlar, bakar mısınız? Hani meyve e, videosunu paylaşmıştım ya. Kaymak ağacının şöyle uygun fiyata fideleri var. Nerede? Kartal sahilde Yalova e, Yalova peyzaj bitkileri miydi? Evet, ağaç küpesi arkadaşlar, abutilon. Şöyle bakarsanız soruyorsunuz çünkü İstanbul'dakiler. Evet, ağaç menekşesi Duranta. Solmuş, gösteremeyeceğim şimdi size. Bu hassastır, biraz etkilenir. Duranta çiçeği oradaki kırk beş lira büyük. Şöyle küçük saksılarda yirmi beş lira. Evet, kız gözü çiçeği, evet. Gümüş çalısı, sosyete sarımsağı yazın harika çiçekleri olan bir tür. Benim bu da çok ilgimi çekti. Hatta geçen e, birkaç ay önce gelmiştim, aldım ben bundan. Şu anda yedi buçuk lira. Biraz da hasar görmüş gibi ama e, Kökleri sağlam. Mayasıl otu deniliyor. Mavi mayasıl. Evet, cennet bambularının şu özelliği var ki güneş ışığında böyle harika, e, bir renk armonisi oluşturum-, oluşturmakta. Evet, şöyle baktığınız zaman tamamen gri, çok hoş. Bahçe külünün çok ince yapraklısı. Bahçemde paylaşmışımdır ben. yirmi beş lira bu. Ee, kendi içinde birçok türü var yaprak formu ile. Geniş yapraklısı, tırtıklı, ince yapraklısı birçok formu var. Şöyle bakarsanız arkadaşlar, e, mağaza oradan çıktık. Seri olmaya çalışıyorum. Epey uzadı çünkü. Farklı birkaç tür var. Onları göstereceğim size. E, tamamlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, e, kaymak ağacının bir büyük boyu var burada. Bayağı da büyükçe. Yani on liralık fideye göre yirmi lira bu. Ama epeyce de büyük. Bence bir fırsat. Kaymak ağacını soran arkadaşlarımız vardı. Bu da pitos, e, böyle yaz kış yeşil olduğu için peyzajlarda kullanılıyor ama çiçekleri çok hoş kokulu arkadaşlar. Bilginizde olsun. Pittosporum bodur yıldız çalısı, fiyat on yedi buçuk. Evet, ne buldum size şu anda hiç güzel gözükmüyor ama Pandora Yasemini arkadaşlar. Fiyatı da fiyatı yazmıyor. <laughs> Onu sonra soracaksınız. Evet, Pandora Yasemini benim var ya arkadaşlar. Kelebek çalısı yirmi beş lira. Rengi de bu arkadaşlar. Burada kelebek çalıları var. Bu dayanıklı. Ee, bu soğuklarda bir şey olmadı benim kelebek çalılarına. Tüylü İstanbul palmiyesi diyor. yirmi lira. Şöyle bakın. Ötede yukalar var. yetmiş beş lira. Şey, agave. Agave americana mavi sabır çiçeği diyorlar. Hatta iki renklisi on beş lira. Şöyle iki renkliler harika duruyor. Ama dikenli biraz uçları. Şurada var pembe yapraklı, kenarları pembeli, çok güzel. Bu da on beş lira arkadaşlar. Bahçe peyzajlarında gerçekten harika durur. Ay evet arkadaşlar, sarmaşık hanımeli, ben e, pembe sarı hanımeliyi buradan almıştım. E, aynı fiyat altmış lira. Buradakiler de öyle. Ama aynısı, bakın hanımeli şöyle tohuma duruyor. Evet, az önceki greville daha farklıydı. Daha e, sivri gibi. Şu, bunun çiçekleri daha yuvarlak. Kendi içinde birçok türleri var. doksan lira bu böyle bu boyutta. Yine burada on iki buçuk liraya e, dikenli bodur ateş dikeni on iki buçuk lira.
Arap yaseminleri var arkadaşlar, yirmi lira. Şöyle epey de büyük. Diktiğiniz zaman hemen önündeki yaz çiçek açarlar. Orada berberis çalısı var. Hanım tuzluğu denilen e, renkli yapraklı oluyor arkadaşlar bunlar e, yazın. Ve bahar dalları e, açmışlar. Şöyle bakarsanız e, buna süs elması da denilmekte. Fiyat bakıyorum. Fiyat göremedim arkadaşlar. Yok, söyleyemeyeceğim. Evet arkadaşlar, böyle bambular, e, işte kareksler, birçok türler. Şöyle bakarsanız e, var. Hepsini tek tek e, girmedim çünkü çok uzun zaman e, alır. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince seri olmaya çalıştım. Tabii ki mağazanın bütününü çekmeye vakit el vermez. Burası Kartal sahilde Yalova Bahçe Market olarak geçmekte. Ee, eğer trenle geliyorsanız Yunus durağında ineceksiniz arkadaşlar. Onun haricinde Pendik Kartal minibüs yolu güzergahında da aynı şekilde durak e, oraya yakın olmakta. Çok rahat ulaşabileceğiniz bir mekan. Ee, umarım faydalı olmuştur. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, renklerle kalın. Allah'a emanet olun.